Merhaba dostlar, tekrar bir video ile karşınızdayız. Şimdi farklı yazı karakterleriyle birlikte olmak istedik. Sizlere farklı yazı karakterleri yazacağız. Şimdi ilk Ünziyel'le başlayalım dedik. Ünziyel eski el yazmalarında kullanılan bir majüskül yazı stilidir. 3. ve 8. yüzyıllarda kullanılmış, Latin ve Yunan dilindeki yazmalarda yaygın olarak da çok kullanılmıştır. 8. yüzyıldan 13. yüzyıla kadar da daha çok başlıklarda ve kitap isimlerinde kullanılmıştır. Sizlerle şimdi bugün Ünziyel'i işlemiş olalım. Ünziyel 30 derecelik kalem açısıyla 4 nip 4-1-1 dediğimiz, yani 4 gövde uzunluğu, 1 alt 1 üst uzantısı olmak üzere miniskül ve majüskül karışık olan, yani büyük harfler olmayan, büyük küçük harflerle karışık şekilde yazılan bir yazı stili. Daha basık, yuvarlak bir forma sahip. Şimdi hemen yazmaya başlayalım.
Evet. Ünziyal karakterlerimiz bu şekilde. Dediğimiz gibi 4 1 1 niple yazılan 30 derecelik açılarla yazmış olduğumuz ünziyal karakteri. Tekrardan başka bir video ile görüşmek üzere. Sanatla kalın. Hoşça kalın.